Adayımız Abdülsamet Yalçın aramızda teşrif etmektedir. Hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz. Hûn bi xêr hatin, ser ser û çavar hatin.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Değerli Bismillah hemşerilerim, değerli kardeşlerim, değerli bacılar. Malumunuz önümüzde bir seçim var. Ve bizler de Hür Dava Partisi olarak bu seçimlere kendi adımızla, kendi adaylarımızla katılıyoruz. Ve sizin hizmetinize talibiz. Yıllardır halkımızın içinde bulunduğu durumu görüyor, sorunlarını görüyor ve kendi çapımızda sorunlara çözüm bulmaya çalışıyorduk. Derneklerimizle sizlere hizmet ettik. Bu sorunların bir kısmını dernekler çatısında çözmeye çalıştık. Maalesef geri kaldık. Maalesef geri bırakıldık. Maalesef bazı insanlar, içimizden çıkan bazı insanlar geri kalmışlığımızı dine, dindarlığa bağladılar. İslam'a bağladılar. Kürtler Müslüman olmasaymış o zaman Kürtler ilerlerdi. Kürtlerin bir devleti olurdu gibi bazı hezeyanlara kapıldılar. Ve bunu da halkımızın arasına yaydılar.
Bizim Kurmancı'da bir laf vardır. Dibêjin ya kurmê darê ji darê nebe, zevala darê tune ye. İşte aynen bunun gibi. İçimizden çıkan ağaç kurtları gençlerimizi İslam'dan uzaklaştırdı. doksan yılda Kemalist rejimin yapamadığını, yapamadığı İslami yozlaşmayı, yapamadığı ahlaki yozlaşmayı, yapamadığı dinden imandan uzaklaştırmayı içimizden çıkan bu ağaç kurtları maalesef yaptılar bunu, gerçekleştirdiler. Ve bununla da övünüyorlar. Kendilerini laikliğin teminatı sayıyorlar. Genelkurmay'a bu yönde açıklamalara, çağrıda bulunuyorlar. Laikliğin teminatı biziz. Bizimle anlaşın, yoksa İslamcılar gelecek, yoksa dindarlar gelecek, şeriatı getirecekler. Yine Hazreti Ali gibi ilim ve cesaret sahibi olacak. Bu noktada sorunları nasıl çözeceğini bilecek. Elhamdülillah adaylarımız hem ilim sahibidir hem cesurdur. Ve hiçbir baskıdan çekinmeyecek olan insanlardır. Baskı gördü diye hizmeti götürmemezlik yapmayacak. Baskı gördü diye partisini değiştirme gibi bir soruna girmeyecek.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hür dava, dava hür, partiya mezlumaya, partiya bekesa fakiraya, partiya insanı mezlumu bexodiye, partiya ewan kesê ku ideolojiye wek hewê gendê bi pişta wan ve girtiye wan bernade, ji bona ku jê bifilitin çareye ji bona wan insana. Ji ber vê qasî em temam seferberin divê doza azad de. Belediye ne ciyê siyasetê ye. Belediye ciyê xizmetê ye. Kesê ku were li ser belediye rûnê, ev nayê ser wê manê ku êdî ez hakimê virim, ez çi bixwazim ez ê wiya bikim. Ew nîne. Belediye mala tamamê xelqê ye. Her kes çi wextî bixwaze gereke têkeve hundirê belediye. Her kes çi wextî bixwaze gereke bi reîsê belediye re karibe xeber bide. Malê belediye malê tamamê xelqê ye, tamamê ehlê wî memleketiye. Heqê her kesî di malê belediye de heye. Ji ber vî qasî Em di sloganê xwe de dibêjin, di broşurê xwe de me nivîsandiye. Em dibêjin malê belediyê di nezera me de li ba me malê yetîma ye. Bêçawa malê yetîma gava ku dibin hîmaya yekî ji me de be, yetîm nî meriv hebin, wek hawê çavê xwe em li wî malî dinerin, em wî malî muhafaze dikin, malê belediyê jî malê yetîma ye, bi wî hawayî em lê dinerin û em bi wî hawayî teserrufatî tê dikin. Herkes li gora zihnê xwe, li gora eqlê xwe, li gora kêfa xwe gava ku teserrufatî tê de bike, ew ê çaxê ev ya dibe îxanet. Gelek eyb e, gelek şerm e ku însan ji welatliyê xwe bêjin ka raya bidin min, min bilind bikin, min mezin bikin, ji bona ku ez bibim reîsê belediyê û gava ku were ser belediyê, ew malê belediyê li gora kêf û zewqa xwe tê de teserruf bike, heta meşhûr bûye di nava welatê me de dibêjin em bi sebeb geriyan, em gav bi gav, bi hist bi hist tamamê coğrafyaya Bismil em geriyan, me li xelkê xwe godarî kir, tev vêya dibêjin. Hetanî îro ê ku hatiye ser belediya Bismil mutlaqa xwariye. Ji ber vî qasî însanekî, kadroyekî ku were ser belediyê û ku wê nexwe ti carê di zêhna me de şeklê wê çê nabe. Ka gelo ecêba însanekî were û nexwe, ev ya mümkün e. Ev ji siyaseta qirêj, ji siyaseta menfiata şexsî, ji hîle û derewa însanê me ketin vî halî.
Ya Rabbel Alemin, ev milleti mazlum, milleti bindes, dûrî ji Kur'an û sünnetê maye ya Rabbi. Tu Kur'an û sünnetê pê bidî naskirin, li pey Kur'an û sünnetê here ya Rabbi. Tu jiyana Kur'an û sünnetê bikî mezinê me ya Rabbi. Ya Rab, en başê me, en dîndarê me, en müteqiyê me kîjan be, tu wî bikî mezinê me ya Rabbi. Bi dua Peygamber aleyhissalatu vesselam. En camêrê me kî be, tu wî bikî zengînê me ya Rabbi. Ya Rab, ev milleti mazlum û milleti bindes bi hezar cara hatiye xapandin. Ya Rabbi tu hişyar bikî, tu heqî bi heqiyê pê bidî zanîn, tabi'ê heqiyê bikî, batıl bi batıl pê bidî zanîn û hîfza wî bikî ji batil ya Rabbel Alemin.